Covid-19 teksti için gelmiştiydim de ben.
Beyefendi eldiven yok, maske yok, hijyen Allah'a emanet. Nasıl olacak?
Hocam ben her yere böyle gidiyorum ya.
Burası her yer mi beyefendi? Girişte Cerrahpaşa Eğitim Araştırma ve Bilardo Salonu mu yazıyor? Yani şu şekilde korona sizi görse beni 14 gün karantinaya alın diye Sağlık Bakanlığı'na dilekçe yazar ya. Sosyal mesafeye dikkat ediyor musunuz bari?
Hocam ekseriyetle evdeyim. <laughs> İç güveysi olduğum için zaten evdekiler evlendiğim günden beri bana karşı sosyal mesafelerini koruyorlar. Her akşam bir 70'lik içiyorum ben. Kamerun'un, Kamerı, Komarı, Keremo'nun alkolle arası yokmuş hocam.
İnanılmaz terbiyeli bir virüs mesai saatleri içinde kesinlikle alkol almıyor. Ya kardeşim 48 saattir uyumadım. 2 haftadır çocuğumu görmüyorum. Azıcık da siz dikkat etseniz ne olur ya? Bu hal ne ya? Tahtalı köyden kombine almışsın, biletim yanmasın diye uğraşıyorsun ya.
Hocam maske takma ne yaparsan yap ya. Maske benim yanlarımı kımlıyor ya.
Tamam gel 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 şöyle gel.
<laughs> Kese de yapacak mı kese? <laughs>
O neydi ya? Oo, 1 dakika 13 saniye uyumuşum.